Terör örgütü iki cihan hasmımızdır. DEM Parti ise Cumhuriyet Halk Partisi'nin tahrik, taciz ve istismar siyasetine alet olmadan Türkiye Partisi olma yönünde kararlı adımlarla yürümelidir. İmralı ile sağlanacak görüşmeler sonucunda terörün bittiği, terör örgütünün lağvedildiği ortak gelecek ideali insan ve millet sevgisi çerçevesinde açıklanmalıdır. Terör örgütü için sona gelinmiştir. Cinayet örgütünün miadı dolmuştur. Barış, huzur ve kardeşlik kazanacak, terör ve bölücülük kaybedecektir. Türkiye ve Suriye kazanacak, emperyalizmin kaos planları kaybedilecektir. Türk milleti yeni yüzyılda milli birlik ve kardeşliğin dünya genelinde timsali olacaktır. Silahlar susmakla kalmayacak, hepsi birden kırılıp atılacak veya devlete teslim edilecektir. Türk-Kürt kardeşliği millet bünyesinde taçlanacaktır. Filistin'de, Lübnan'da, Suriye'de kalıcı barış ve sürdürülebilir istikrarın sağlanması konusunda iç cephesini tahkim eden Türkiye'nin yapacağı pek çok şey vardır. İsrail'in korsan ve haydut yayılmacılığı durdurulmalıdır. Golan Tepelerinde çekilmediği takdirde geniş bir yaptırım ve mücadele stratejisi geliştirilmelidir. İsrail'in Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin dokuz yüz altmış yedi tarihli iki yüz kırk iki nolu kararına aykırı işgal girişimi derhal engellenmelidir. Siyonist barbarlık Türkiye'nin daha fazla sabrını zorlamaktan uzak durmalıdır. Bu en azından kendisi adına hayırlı bir adım olacaktır. Yasa dışı Yahudi yerleşmeci programının yanında istila hevesleri ve soykırım uygulamaları eşliğinde ateşle oynamaya devamda süratle kaçınılmalıdır. Şam'a gözünü diken Tel Aviv, Tel Aviv'de, Kudüs'te Osmanlı şamarını yiyeceğini hiç kimse unutmamalıdır.